En modacılar, geldik yeni bir röportaja. Yanımda kim varmış? Efendim kim varmış? Canım Özgür Aras varmış. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Özgürcüm çok istedim sen ol.
Evet, ben de keyifle geldim.
Sağ ol. Vallahi dedikodu yapalım istiyorum.
Çok teşekkür ederim. Hadi yapalım.
Ee, çok eski arkadaşımdır Özgür.
<laughs>
Ee, aynı camiadayız. O tabii camianın tam göbeğinde. Ben de şöyle uzaktan bakar vaziyetteyim. Çok güzel çalışmalarımız da oldu birlikte.
Evet.
Sen çok özel bir adamsın.
Hayır, sağ ol canım benim.
İyi bir adamsın sen ya.
Teşekkür ederim. Ne mutlu bana bunları.
Mutlu musun yaptığın işten?
Mutluyum. Mutlu olmasam yapamam. Sevdiğim işi yapıyorum. Sevdiğim işten para kazanıyorum. Ve her gün e, yatarken ve kalkarken de şükrediyorum.
Değil mi? Tabii bazen e, ben tabii gündemi de gö- e, izlediğimde bazı şeyleri görüyorum ve diyorum ki Özgür acaba bugün yataktan nasıl kalktı?
E, şöyle bir şey, e, ben soğukkanlıyım, beni biliyorsun. Yani e, fırtınalar koparken de ben olabildiğince sakinim. O yüzden de e, işini iyi yapmak, işini biliyor olmak, otuz iki yıllık tecrübe. E, bazen sana o, e, bu daha ne rüzgarlar gördü diyorum, bana vız geliyor. O yüzden de ben bütün sakinliğimi koruyarak e, tecrübemle işi kotarmaya bakıyorum.
Çünkü şimdi birçok sanatçıyı temsil ediyorsun. Dolayısıyla onların her şeyi seni ilgilendiriyor. Yani biz hepimiz kendimizle ilgilenirken, aman deyip kendimize özenirken ya da eyvah ya bu ne olacak derken sen bunu kaç kişi için ayrı düşünüyorsun. Çok acayip bir şey değil mi bu ya?
Evet. Ya işte başkalarının hayatını yaşıyorsun. Ee, ama bir müddet sonra artık o rutinine giriyor. O yüzden de benim için hani günün doğal akışıymış gibi <laughs> geliyor bana.
Peki hiç diyor musun aman bırak akışta ne olursa olsun diyor musun hiç?
Yani öyle şöyle bir şey diyorum. Su akar yolunu bulur ama e, benim yapımdan dolayı ben her şeyi bilmek, her şeyde e, bir fikrimin olması gerektiğini düşündüğüm için yani ister istemez e, kendimi konuların içinde buluyorum.
Buluyorsun değil mi? Peki magazin takip ediyor musun?
Ediyorum.
Değil mi?
Yani seviyorum da ben.
Hı.
Yaptığım işin benim e, işimin çok önemli bir parçası magazin. Magazin olmazsa benim e, işim yürümez. Yani biz beraber meçiz magazinle. O yüzden de e, olabildiğince takip ediyorum.
Onların tabii özel hayatları vesaireleri. E bir de Özgür'ün var ya özel hayatı. Bir de Özgür'ün var ya hayalleri, istekleri, üzüntüleri, sıkıntıları. Bazen böyle bugün hiç modumda değilim dediğinde bile kim bilir nelerle unutuyorsun kendi sorunlarını değil mi?
E tabii yani şöyle bir şey. Baktığın zaman ben on beş yaşında bu işe başladım. E, otuz iki yıldır da bu işi yapıyorum. E, şu, Ee, bazen e, etrafındaki ünlüler için e, senin bir anlamın ve önemin olmuyor. Eğer bunu kabul edersen e, bir sorun yaşamıyorsun. Ben çok uzun yıllar önce buna aydım ve şükürler olsun hiç öyle bir e, şeyim yok. E, ben kendi özel alanımı kendimi yaratabiliyorum. O, e, o imkanlarım var artık. E, onun dışında da sadece işimi yapıyorum.
Nasıl ayarlıyorsun kendini? Şimdi tamam, konsantre ol Özgür. Bugün kendi bu kadar dev bir sıkıntın var ama al kenara koy ve hayata devam et. İşini yap, nasıl diyorsun?
Ee, Banu, işte sende de aynı şey var. Ee, ekipler, ekipler bunda çok şanslıyız. Ee, yazılı, çizili ve planlı programlı olunca e, her şey e, bir şekilde e, rayına oturuyor. Benim eğitimim büro yönetimi ve sekreterlik olduğu için e, ben bunun bir püf noktasını da e, eğitim olarak bildiğim için benim için daha kolay oluyor.
Ama ya duygular var ya Özgür.
E, şu, yani senin işinde düşünsene sen, şimdi ben günün içinde uğraşıyorum. Sen bir günde bir defile çıkartman gerekiyor ve düşün yirmi tane e, erkekli kadınlı işler yapıyorsun. E, o anda ne oluyor? Profesyonellik girince o bir sürü şeyi elekten geçirip e, umursamadığın anlar olabiliyor.
Çok zor iş ama senin dengelerin falan çok enteresan. Böyle senin yaşadığın anıları merak ediyordur izleyenlerim. Onları mesela sana bir iki tane anlattırmak istiyorum. Unutamadığın, beklemediğin, aniden gelişen, sorunca gelmez akla biliyorum.
Evet.
Ama ne olur bir şey olursa anlat çünkü hakikaten yani hani sen çok tabii bu arada yazarsın ve de çok da kıymetli bir yazarsın sen. Kaç kitabın oldu?
Şimdi on dördü yazmaya çalışıyorum.
on dört. Nasıl insan nasıl on dört kitap yazar arkadaş ya?
İşte şöyle bir şey, e, benim uçaklarda ve otellerde çok boş vaktim oluyor. Yani ben uçuyorum, uçarken böyle bir e, Avrupa turnesinde İrem Derici bana şey yazmıştı. Benim sürekli elimde telefon, ya ne yapıyorsun sen dedi. Dedim yazı yazıyorum. Ay, inanamıyorum dedi. Ben de ne zaman yazıyor diye merak ediyordum dedi. E, otele gidiyoruz. Sabah uçuyoruz. Akşam konser saatine kadar boşluk, yapılabilecek bir şey yok. Kendimi oyalamanın en önemli şeyi.
Ciddi bir şey. on dört tane. Ne yazdın?
Hep aşk yazdım.
Yani ben okudum çoğunu ama sizden e, duysunlar isterim.
<laughs> Aşk yazdım.
Aslında sevgi çocuğusun. Yani ben şimdi tabii Özgür'ü arkadaşım olarak da bildiğim için söyleyebilirim. O aslında hayatına sevgiyle bakıyor da.
Evet.
E, ama aşkla sevgi arasında ne fark var sence?
En önemli şey. Ben aşk diye bir şeye inanmıyorum. Ben sevgiye inanıyorum. Sevginin kalıcılığına inanıyorum. Aşk gelip geçici bir şey. Yani kavuşamamanın, acının içinde olduğu şey. Ben e, gerçek bir sevgiyle bağlandığım zaman e, duygusal bir şey hissettiğim birini de çok seviyorum. Sonrasında o duygu bitse de benim hayatımda bir şekilde kalabiliyorlar. En önemli şey bu. Yani sürdürülebilir bir ilişki.
Ha.
E, olmuyor mu?
Olur olur. O benim de öyle.
<laughs>
Yo, ben de aynı fikirdeyim seninle. Ben hiçbir e, yaşadığım ilişkiden sonra küslük diye bir şey bilmiyorum.
İşte. İşte hayatta istemem. Yani hayatımda e, iki kişiyle görüşmüyorum.
Yok, bende de yok öyle bir şey.
Onlar da benim tercihimden değil, onların tercihinden.
Tercih.
Ben onların hayatında olan e, acıda tatlıda her şekilde bir şekilde yanlarında olmak isterim. E, ölümün olduğu bir dünyada e, öyle bir ayrılıklar olsun hiç istemem.
Şu anda kaç kişiyle çalışıyorsun?
Ben normalde şu anda beş kişiyle çalışıyorum ama P R'ını yaptım e, birçok insan var.
Beş kişi. Çok var. Tamam. Şimdi o beş kişiyle alakalı her biriyle ilgili birer cümle rica ediyorum sen. Bakalım ilk aklına ne gelecek de söyleyeceksin.
İrem Derici, e, iyi ki hayatımda e, onun sevgisi, dostluğu, e, kardeşliği bambaşka. E, Berkay, e, bizim onunla ilişkimiz inişli çıkışlı ama e, biliyorum ki birbirimizi çok seviyoruz ve e, hayatımızın sonuna kadar e, bir şekilde biz hep yan yana beraber olacağız. Simge, e, benim küçük prensesim. E, onun başarılarıyla gurur duyuyorum. Ece Seçkin çalışkanlığına, üretimine hayranım. E, çok güzel işler yapıyor. E, Aybüke Alber'e, e, Aybüke'ye e, yeni neslin bence parlayan yıldızı. Çok güzel bir içim su. Allah onun da yolunu açık etsin.
Senin bir de e, hep hayatında olup çıkartamadığın, hani sürekli olmayan ama var gibi olanlar var. Seda Sayanlar var, Gülben Ergenler var.
Onların P R'ını yapıyorum. Onlar benim artık uzun yol arkadaşlarım.
Evet. Yol arkadaşı.
Yani e, Yonca Evcimik. Yani artık onu bir yere bir sıfatla koymam mümkün değil. Ailemin bir parçası Yonca. E, Gülben Ergen, Seda Hanım, Demet Akalın, e, Zinet Salih.
Tabii.
Yani o kadar çok ki ismini sayamadıklarımı da affetsinler e, bir anda e, söyleyemediğim için.
Küt diye sorunca böyle oldu işte.
E,
Değil mi?
onlar benim hayatımda her zaman varlar. E, ailenin bir parçası, ben onların kardeşiyim. E, ne zaman ne olursa her koşulda yanlarındayım.
Özgür, şimdi tabii tecrübe, otuz iki yıllık bir tecrübe, yok sayılamaz. Müthiş bir şey. Ben her zaman onu derim. Tamam, yeni nesil okey ama bizim yaşadıklarımız, tecrübelerimiz, e, döktüğümüz gözyaşları, terler kolay değil. E, çarpı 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 diye gider. E, Yeni nesille aran nasıl? Onların tarzlarıyla bizim tarzlarımız, müzik tarzı vesaire demiyorum, davranış şekilleri için söylüyorum.
Bizde saygı e, çok önemliydi. Yani benim üstadlarım var. E, dört yapraklı Yonca, Ahmet San, Erkan Özerman, Allah gani gani rahmet eylesin, Liza Tuna, Stelyo Pipis. Ben onlardan gördüğüm e, her şeyi hayatımda uyguladım ve benim onlara saygım, sevgim e, her zaman başkaydı. Yeni nesilde öyle bir şey yok. Yani saygı ve sevgi hepsi için söylemiyorum ama e, çoğunlukta kendi başlarına buyruklar ve onlar her şeyi biliyor, onlar her şeye hakimler. Ben bildimcilik var. Ben hiçbir zaman e, mesleğimde e, ben şunu bildim, şunu başardım diyemedim. Çünkü ben halen çırağım. Her şeyi öğreniyorum. Onlardan da şey, bir şeyler öğreniyorum. Ama demin dediğin şey, biz doksanları görmüş, starlık kavramını görmüş. Bazen bizim söylediğimiz, anlattığımız şeyler onlara e, çok saçma gelebilir ama biz o kavramları, o şaşayı mesela şimdi ikimiz bir anlatsak neler çıkar?
<laughs> Neler çıkar.
Yani bizim gördüğümüz şaşayı, bizim gördüğümüz ilgiyi, bizim yaptığımız organizasyonları şu anda mümkün değil.
Tabii.
Sponsorluklar başkaydı, e, basında magazin başkaydı. E, bir defile olduğunda onun yankılarının sürmesi bambaşkaydı.
Aynen. Aynen öyle. Peki şimdi en çok neye e, itiraz ediyorsun gençlerde? Yani arkadaşlar şunu şöyle yapmayın dediğin ne oluyor?
Yani e, Banu, o kadar çok müdahil olmuyorum. Yani ben bir parmak sallayan öğretmen değilim.
Hı.
Ben fikirlerimi anlatıyorum. Ben hep onu söylüyorum. Benim dediğim her şey doğru değil. Benim yaşanmış tecrübelerim var. Onu elekten geçirip hayata uygulamak senin elinde diyorum. Yani onu yapma, bunu yapma, şunu yapma, işte Instagram'a bunu koyma gibi benim bir şeylerim yok. Diyorum ben parmak sallamıyorum, ben öğretmen değilim. Ee, eğer bir kuş uçacaksa ben o kuşun uçmasına yardımcı oluyorum. Konu neyse ben ona fikri veriyorum. Eğer onu uygularsa görüyor zaten, bambaşka bir şey oluyor. Yani gazetede nasıl haber olur, gazeteye hangi renk fotoğraf giderse büyük girer, ee, işte geleneksel medyada ya da yeni nesil medyada neler olması gerekiyor. Bildiklerimi anlatıyorum. Ee, bana teslim olursa dediğim gibi iş biraz daha büyüyor. Bir elin nesi var, iki elin sesi var.
Öylelikle.
Peki mesela şimdi, eee, son sorum olsun. Seninle sohbetim bitmiyor benim. Ben sana o kadar çok şey söylemek istiyorum ki. Şimdi mesela, eee, diğer senin dışında yürütülen projeleri de izliyorsun elbette ki. Ya bunu da böyle yapmamak lazımdı diyor musun kendi kendine?
E diyorum bazen, ya telefonda açıp söylüyorum. Yani şunu şöyle yapsanız e, bambaşka bir şey olabilir.
Heh.
Benim yapabileceğim bir şey var mı?
Heh.
E, hani bunu da şey diye e, fikirleri paylaş, paylaşıyorum.
Bravo.
Yani ben e, şurada çok şanslıyım. E, Allah bana her zaman böyle bana bir şeyler öğretecek insanlar yolladı. Ben e, Sezen Aksu'yla vakit geçirebilen ender insanlardan biriyim. Orası o kadar büyük bir okul, o kadar engin bir deniz ki e, paylaşmanın e, ne demek olduğunu e, ve paylaşınca ne kadar çoğaldığını bir kez daha ben orada tecrübe ettim. O yüzden çok şanslıyım.
Eee, konuyu sormayacağım ama çok kırıldığın zamanlar oldu mu?
E ben de insanım. Senin de böyle şey etini içinirsen, kameraman arkadaşların da, yapımcı ekibin de bir cimciklese.
Elbette. Elbette. Ne yaptın? Nasıl atlattın o süreci?
E şu, yani diyorsun ki hayat, e, sen affet, e, sen Allah'a havale ettiğin zaman Allah sana bambaşka yerden bambaşka kapılar açar. Ben hep kendimi öyle tamir ettim.
Eee, sohbetimizi bitirmeden önce anneciğine dualar yolluyorum.
Yani çok teşekkürler.
Mekanı cennet olsun.
Amin. Hep bütün ölmüşlerimizin
Eee, o dönemlerinde senin yanındaydım.
biliyorum.
Emm, mekanı gerçekten cennet olsun. Hem bir lord yetiştirmiş hem de, eee, çok iyi bir evlat yetiştirmiş ya.
<laughs> Sağ ol. Heh.
Yani onu burada anmasam olmazdı Özgür.
Heh, teşekkür ederim. Bunları duymak benim için çok kıymetli.
Gerçekten öyle.
Çok teşekkür ediyorum.
İyi ki geldin.
<laughs> Sağ ol canım benim.